Hepinize selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün size oyunun en az seken silahını tanıtacağım. Tek gözlü Kobra A U G. Bu benim dememle veya bir başkasının demesiyle değişecek bir durum değil. Metro Royale'in en az seken silahı bu silah arkadaşlar. Bu videoda da size bunu ispatlayacağım. Eğer bu silaha sahip değilseniz sahip olmak için sandıklara geldi. Oradan çıkartmayı deneyebilirsiniz. Ulan ben niye tek gözlü Kobra A U G bana sponsor olmuş gibi anlatıyorum. İster kullanın ister kullanmayın. Kullanacaklar için söyleyeyim. Çok fazla mermi alın yanınıza. Çünkü aşırı mermi tüketen bir silah. beş elli altı olduğu için zaten çok mermi tüketmesi normal ama bu daha da çok tüketiyor. Yakın temasta hiç önermiyorum bu silahı. Yani yakından çok kötü, adamı almanız çok zor. Hasar da vermiyor zaten. Ama uzak mesafede can yakar. İp gibi sıkarsınız. İp. Lan bunlar niye sıralanmış böyle? Aha. Bomba atar tehlikeli arkadaşlar. Bir de oradan bayağı bir M K on dört sesi duydum ben. Yani sıkıntı büyük. Üf üf üf, neler oluyor orada öyle. Baydım birini. Harika. Direkt basalım. Evet, temizledik. Artı altı onur ne ya? Boss'un sesi galiba o. Sen orada kal bakalım boss. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır sekme. Aha. Güzel. Bak bu sevindiğim bir haber. Biraz onlara yaklaşacağım. Hem yerimi öğrensinler, sıksınlar, bir şey yapsınlar. Hadi. Buradayım. Güzel headshotlar yiyor. Aha. Vay cesur çocuk. Hı. Şimdi kuklaların ipini elimize aldık arkadaşlar.
Mavi mermi kaldı sadece. Bu yüzden diyorum ben mermiyi çok alın diye. Kankam nereye atıyorsun? Ben orada mıyım? Koş koş. Koş arkadaşına koş. Kankam koş. Ponçik pandalar sizi. Bu da ponçik kurt oluyor herhalde. Okuldaki takımı da alıp hemen çıkalım arkadaşlar. Loot mut uğraşamayacağım. Bir el daha girelim hemen. Zaten mermimiz az. İki kişi ne kadar mermi harcattı bize? üç yüz mermi harcattı ya. Oo, gelenler olmuş. Hatta oha. Kankam bir patlayıcı matlayıcı alsaydın. O kadar adam almışsın da bir lootlasaydın, hani zahmet etseydin kutulara bakmaya. Aha. Toki'de olduklarını öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi işin gücün yoksa bu adamları bul. Aha. Arkadaşlar hiç sekmemesinden bahsettiğim buydu işte. Evet, haritayı temizlediğimize göre çıkabiliriz. Hayır kankam, sen bu kartpostal martpostal tenekeyi ne yapacaksın? Koskoca okulu temizlemiş adamsın. Okulu temizleyen bu değil galiba ya. altı tane künyemiz oldu da okulu kim temizledi acaba? Bak şurada da bir loot var. Buna da bakılmamıştır büyük ihtimalle. Aynen öyle. İki takım birbirini aynı anda yok etmiş de olabilir bomba atar sayesinde. Bir salaklık yapmıştır birisi. Öyle bir senaryo da olabilir. Loot yapmadık. Kazancımız da yoktur. iki yüz falandır büyük ihtimalle. Ulan artık video dahi çıkaramayacak mıyız arkadaş ya? Gelen adamlara bak ya. Neyse, bu el iyi şeyler olacak, güzel şeyler olacak hissediyorum. Hislerim pek yanılmadı. Bir iki defa yanıldı sadece. Bakalım bu el hiç sekmeyen silahla neler yapacağız arkadaşlar. Biz gidinceye kadar birkaç takım birbirini yese bile. Hayır, ne çabuk yediler az önceki el, anlamadım. Ben bir geldim millet kavga etmeye başlamıştı bile. Ulan sana ne oluyor? Ay senin gibi. Neyse, bu el küfür yok. Oo, güzel. Uzi sağlam mıymış ya? Ben onu gelişmiş gibi gördüm sanki. Sonradan sağlama dönüşmüş sanırım. Buraya adamlar gelecekti. Nerede kaldı? Evet, geldi arkadaşımız. Pusucu bir eleman olduğu belli.
Boom. Oturdun mu? Oturmadın mı? Tüh. Nasıl oturmadın ya? Aa, iki miydi bunlar? Ulan orada bombaya otursaydı var ya çok harika olurdu ya. Nasıl düşmedi orada ya? Çok da güzel attım da. Canını azalttık herhalde sadece. Bu mermiler bende dalga mı geçiyor? Aa, burayı almışlar. Burayı kim aldı lan? Ne ara aldılar burayı? Yine bir çakallık sezmeye başladım ben bu işte ama. Bakalım hangi taşın altından yılan çıkacak. Aha. Lan bu nasıl altı x lan? Oğlum senin gibi dürbüne başlarım ha. Bir tane bir şeyi düzgün çalışsa neyse, adamı kaçırdık bunun yüzünden. Aha. Biri de burada. Öl artık lan. Kankan burada öldü öldü kankan öldü. Ben gidiyorum, bunları daha çok bekleyemem. O deliğe girdi bunlar. Ha, gördüm onu. Birisi sıktı bana. Oğlum kim sıkıyor bana? Kankam buradayım. Ne yapıyorsun sen? Abi siz aşağıda ne yapıyorsunuz? Bana bir söyler misin? Çok merak ediyorum şu anda aşağıda neler olduğunu. E, bu da bayılmış. Bunu niye kimse tutmamış ki? Bunlar bu fare deliğinde ne yapıyor hala anlamış değilim. Şöyle lootlayalım. Aha. Oğlum kaçma lan. Çubuk kraker lan bu. Sakin ol. Vurdum. Lan! Sakin ol dostum, sakin.
Seninle mi uğraşacağım ben ya? Tavayla vurduk da ölse çok güzel olurdu. Alalım tavamızı. Şu çıbık krakerin künyesini de alalım. Aşağıda bir şey bırakmadık değil mi loot falan? Bırakmışız. Ulan buradaki deliğe girilir mi? Bunlar ne yapıyor? Hayır. Hepsini anladım. Çıbık kraker niye geldi? Neyine güvendin de geldin acaba buraya? üç, altı künyemiz var. Önceki el ile aynı. Şöyle yapalım. Şöyle bir bakalım. Buraya gelen giden olmuş mu? Kalan göçen olmuş mu? Bir şeyler var mı? Kulede nişancı doğmuş. Demek ki gelen yok. Uzak mesafeden çatışmayı isterdim ama pek uzak mesafeden çatışmak nasip olmadı. Ama önceki el güzel atışlar yaptık uzak mesafeden. Hatta şöyle yapalım. Hı. Lan taksana altı x'i. Oğlum altı x takılı holo gösteriyor. Ben böyle oyunu... Oyun iyice boka sardı ya. Düzgünleştirme açılmıyor. Hiçbir bok olmuyor. Bir tane bug var. Ulan bugları bana sorsanız oyunda bug kalmazdı şu an. Bunlar nasıl fark etmiyorlar anlamıyorum ya. Evet arkadaşlar, iki tane dört yelek falan filan. altı künye. üç yüz yetmiş binde değerimiz vardı. Zaten madeni falan lootlamadık.